Habibini aldı, Kudüs-i Şerif'e götürdü. Orada bütün enbiyanın, bütün peygamberlerin ruhlarına imam oldu peygamberimiz. Oradan da maşallah semaya uruc eyledi. Ve semavatta meleklerin ibadetlerini gördü peygamberimiz. Kimisi kıyamda, kimi rükûda, kimi celsede, kimi secdede, kimi kavmede, kimi tesbihatta onları da gördü. Ve Cenab-ı Hak'tan Ya Rabbi böyle bir ibadet yap ki cümle gök ehlinin ibadeti onda cem olsun dedi. Allah beş vakit namazı kendisinin Habibi Hüda Efendimiz Hazretlerine 50 vakit olarak farz eyledi. 50 vakit. Ve tahfif eyledi. 5 vakite indirdi. Ve dedi Habibi Muhammed 50 vakit farz kılmıştım, kılamazlar dedin, şefaat ettin ümmetine. 5 vakite indirdim, 5 vakiti kılan 50 vakitin sevabını alır dedi. Bir daha söylüyorum. 5 vakit namaz kılan mümin 50 vakit namaz kılmış gibi sevap ecir alır. Ümmeti Muhammed'e bağışlandı. Allah Habibi Edibine üdü üdü ya Muhammed dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fekâne kâbe kavseyne erişti. Bana ne getirdin dedi. Ümmetimin günahlarını, hatalarını ve isyanlarını dedi. Sağ tarafına bak ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sağ tarafına baktı. Baktı ki bir derya ucu bucağı yok. Yanında bir ağaç, ağacın üzerinde bir kuş, kuşun gagasında bir parça çamur. Bu derya namütenahi derya benim rahmetimdir. Bu ağaç kainatın ağacıdır. Kuş senin ümmetindir. Kuşun gagasındaki çamur da senin ümmetinin günahıdır. Bak deryayı ilahiyeme, rahmet ilahiyeme, bak onların günahına. Ya Rabbi ben ümmetimi isterim, ümmetim sana bahşolundu ve cennet onlara verildi ve cemalimi onlara hazırladım Habibi Muhammed dedi. Müjdeyi aldık. O akşam bu müjdeyi duyabilirsin. Ya Rabbi o gecenin feyzinden bizi feyziyab eyle. Miraç'taki bunun esrar-ı ilahiyi bize tattır ve göster ve bildir. O akşam yapılacak işler. Mevtalarınızı hayırla yad edin. Yani ölmüşlerinize Kur'an okuyunuz. Ve onlar hakkında hayır yapınız. Su dağıtın, çörek verin fukaraya, hayvanlara, garip hayvanlara öteberi yedirin. Zannetmeyin zayi olur, zayi olmaz. 2. O akşam cemaate çık camiye, cemaate çık. Mevlüdün Nebi okuyun size dinle. Namazını cemaatla kıl. Tesbih et, tevhid et ve ağla, sızla, bir huzur bul böyle Allah'la baş başa ver kendini. Sevgilinle, mahbubu hakikiyle baş başa ver ve istekleri ona arz eyle. Seni mahrum etmeyecektir. Kur'an okuyabilirsin, namaz kılarsın, günahlara istiğfar edersin. Ölmüşlerin ruhuna bir şeyler gönderebilirsin. Gider mi? Gider. Cemaatimden birisi vardı da dedim 70 bin kelime-i tevhid, İsmail Hakkı Bey'di ismi, Pelvan'dı, elektrik şirketindeydi, belki içinizde tanıyanlarınız var. 70 bin tevhid okuyun, ölmüşlerinize gönderin dedim. 70 bin tevhid. Azaba müstahak olsa bir adam 70 bin tevhidi aldı mı Allah azabını kaldırır. Hadisle sabittir. Sonra bir 15 gün sonra bana geldi, dedi ki efendim dedi ben birçok hoca efendilerden bu tavsiyeyi dinledim. Fakat nasip olmadı yapmak. Senin sözünle yaptım ben bu işi. 35 sene oldu babamı kaybettim. Hiç rüyamda görmemiştim. Babamı rüyada gördüm. Dedi ki evladım gönderdiğin hediyeyi aldım. Allah razı olsun senden dedi bana. Ağlayarak söyledi bana bunu. Gene bir şey daha söyleyelim. Dedim garip hayvanlara şunu bunu verin dedim. Kimin için yapıyorsanız Allah onun için ikram eder. Öyle yoksa defter-i amaline kaydolur dedi. Mahallenizde bulunan yetimler, yoksullar, Dar gelirliler bunları gördüğünüz vakit gizli olarak yok et al gönderiver. Ne çıkacak, ne olacak yani? Çıplak ayakta bir yetim gördün, çorap ayağına giydiriver. Çünkü neden? Yarın senin çocuğun yetim olacak muhakkak surette. Bu böyle. Ölmüşlerini rahmeten yad edersen sen de yakın bir zamanda onlara ilhak edeceksin. Seni rahmeten yad ederler. Bunu söyleyeyim ki yani sizi teşvik tergib için. Bir zat-ı muhterem yevmincet kazanırmış da böyle cuma günü kazancını annesinin babasının ruhu için dağıtırmış. Vaktiyle Semerkant'ta. Bir cuma kazanamamış, gitti alimlere sordu. Dedi, efendim ben dedi her cuma günü kazancımı Allah rızası için dağıtıyorum, sevabını anamın babama ruhuna bağışlıyordum. Fakat ben bu cuma bir şey kazanamadım, nezdimde duramadım, ne yapayım? O devrin alimi, arif bir adam. Arif başkadır, alim başkadır. Demiş evladım kavun karpuz kabuklarını topla, onlara kıy hayvanlara yedir demiş. Eşek hayvanını, beygir, katır hayvanını falan. Onların sevabını ver annene babana demiş. O da ben de diyor doğradım, hayvanlara yedirdim diyor. Sonra o gece ebeveynim, hani annemi babamı gördüm. 500 olarak dediler ki evladım gönderdiğin karpuzlar bize geldi. Şimdi söylüyorum bunları, o mübarek Miraç gecesi, oradaki bulunan garipleri, onlar garipler onlar. Okumak istiyorlar, okuyamıyorlar. Namaz kılmak istiyorlar, kılamıyorlar. Bitti iş. Ölüm geldi bitti. Onlara o gurabaya mutlaka böyle şeyler bağışlayınız. Ve kendi ölümlerinizi düşünelim böyle. Biz de böyle olacağız yakın bir zamanda. O yaparız iş. Hayırdan geri durma. Sana daha böyle kısaca komprime vereyim. Zerre kadar hayra koş, zerre kadar şerden kaçın.